Bakın bir ayette ne kadar enteresanlık çıktı. Karanlığa, denizin altında karanlığa ifade etti ve derin deniz diye vurguyla karanlığa örnek verdi. Aynı ayette dalga üstüne dalga ifadesi geçti. Bir ayette ne kadar anlamak isteyen için Kur'an'da e, incelikli ifadeler var. Ve Kur'an'da bunlar nasıl geçiyor? Hiçbir alet kullanmayan Hazreti Muhammed'in ağzından insanlara duyuruyor. Hiçbir uydusu olmadan Hazreti Muhammed evrenin genişlediğini söyledi. Kobe uydusu gibi uydu olmadan yer gök bitişik olduğunu söyledi. Nedir? Çünkü bunlar işte birisi teleskopla evrenin genişlediği anlaşıldı. Kobe uydusu gibi uydularla kozmik fon radyasyonuyla yer göğün bitişik olduğu tasdik edildi. Başka veriler var daha önce. İşte mikroskopla anne rahmindeki alak aşaması anlaşıldı. Deniz altıyla ve optikteki gelişmelerle e, dip dalgaları veya ve de işte denizlerin altının kapkaranlık olduğu. Yani çok ayrı aletlerle, çok ayrı alanlardaki bilimsel birikimle bunlar öğrenildi. Ve Kur'an'da bu kadar ayrı alanlardan gelen, bu kadar çok e, bilimsel bilgilerin omuzunda yükselen yeni bilgiler Kur'an'da birer cümlede, ikişer cümlede mucizevi bir şekilde aktarıldı. Bana göre Kur'an'ın niye haydi Kur'an'ın bir benzerini oluştursunlar, haydi bir suresinin benzerini oluştursunlar, haydi on suresinin benzerini oluştursunlar veyahut da İsra suresinde dediği gibi bütün insanlar, cinler bir araya gelseler onun bir benzerini oluşturamazlar ifadesi. Neden böyle iddialı ifadelerin olduğunun bu ayetler bir göstergesi. İşte gösteriyoruz neden bir benzerini oluşturamazlar. Ha benzeri oluşturabilenler var mı diyen mi var? Ben diyorum ki buyurun insanlık tarihinden bir kitap çıkartın. O da tek bir kitap olsun. Bu kadar farklı alanda böyle mucizevi ifadeler olsun. Kur'an gibi tarihsel bir şey olmasını da istemeyeceğiz. Hani tarihsel olarak bu kadar insana e, işte e, rehberlik etmiş olsun. Çünkü öyle bir kitap göstermeleri mümkün değil zaten. Tarihsel olarak bu kadar etkili insanlık üzerinde olan kitaplar bir eski ayetle yeni ayet var, Kur'an var. Yani başka bir kitap yok tarihsel olarak bu kadar etkinliği olan. E, onu zaten beklemiyoruz. Ama haydi bu kadar ayrı bilimsel şey, bunun olmadı bunun dörtte biri kadar, demin saydıklarımızın dörtte biri kadar olan tek bir kitap. Tarihten çıkartın gösterin Kur'an gibi. Böyle ayrı ayrı kitaplardan yarımşar cümle alıp değil. Madem Kur'an Allah'tan değil diyorsunuz. Haydi gösterin. Ama Kur'an ne diyor o tip iddialarında? Haydi şunu gösterin, bunu gösterin, Kur'an bir benzerini gösterin. Eğer ki gösteremezlerse bilin ki onlar yalancılardır. Çünkü bu kadar büyük bir iddiası var Kur'an'ın. Bu kadar da şeyi ortaya koymuş. Eğer sen gerçekten bu mesajın önemini anlıyorsan, samimiysen, bunun insan, eğer ki bu böyle kafadan atmasyonla bunları söylemek bu kadar kolaysa o zaman tarihteki yüzlerce kitapta bunun olması lazım.